Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için tadıyla, kıvamıyla tam ölçülü kızılcık reçelinin tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. Tarife geçmeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle beş yüz gram kızılcığı yıkayıp uygun bir tencereye kızılcıkların yarısını ilave edelim. Daha sonra iki su bardağı toz şekerin yarısını kızılcıkların üzerine gezdirelim. Kızılcıkların tamamını ekleyelim. Kalan toz şekeri de üzerine gezdirdikten sonra tencerenin kapağını kapatıp bir gece bekletelim. Ertesi gün iki çay bardağı su ilavesi yapalım. Reçeli orta ateşte yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Reçelimiz kaynamaya başlayıp üzerine köpükler oluşunca içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip karıştıralım. Reçelimiz tereyağını görür görmez köpükleri söndü gördüğünüz gibi. Sizler de mutlaka tereyağını ilave edin. Herhangi tadında bir değişiklik olmayacaktır. Buna garanti veriyorum. Reçelimiz kıvam almaya başlayınca içerisine yarım limon suyu ilave edelim. Ve beş dakika daha kaynatalım. Sürenin sonunda kıvam testi yapalım. Buzdolabında beklettiğimiz tabağın içerisine reçelin suyundan ilave edelim. Ve kıvamını test edelim. Kıvamı tam istediğimiz gibi olmuş. Şimdi reçelimizi ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Ben kızılcık reçelini beş yüz gramdan hazırladım. Siz arzu ederseniz miktarı artırıp ölçüleri katlayabilirsiniz. Kahvaltı sofralarınızı şıklandırmak için umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.